Yunan jetleri ihlal etti, Türk Hava Kuvvetleri karşılığını misliyle verdi. 26-28 Nisan arasında Türk jetleri hava sahasında Yunan uçaklarını kovaladı. Atina hükümetinin Doğu Akdeniz ve Ege'de provokatif tutumu devam ediyor. Yunanistan yine kendinden bekleneni yaptı. 26, 27 ve 28 Nisan'da Yunan jetleri Ege'de Türk hava sahasını tam 30 kez ihlal etti. İhlallerin büyük bir kısmı Didim, Datça ve Dalaman hava sahasında gerçekleşti. Radarda uçakların belirmesiyle Türk Hava Kuvvetleri alarma geçti. Türk Kartalları gökyüzünde provokasyona izin vermedi. Arda arda kalkan savaş uçakları hava sahasını Yunan jetlerine dar etti. Güvenlik kaynaklarından yapılan açıklamada Atina hükümetinin ihlallerine misliyle karşılık verildiği vurgulandı. Bundan sonraki süreçte de gerek Mavi Vatan'da gerekse de Türk hava sahasında hiçbir provokasyona izin verilmeyeceğinin altı çizildi. Peki Yunanistan provokasyonda neden vites yükseltti? Uzmanlar Atina'nın Türkiye'nin Rusya-Ukrayna barış görüşmelerinde takdir kazanan tavrından rahatsız olduğuna dikkat çekiyor. Yunanistan'ın Türkiye'nin her başarısını kendi başarısızlığı gibi gördüğü aşikar. Yani en basit anlatımla komşu Türkiye'nin yükselişini çekemiyor.